Beykoz Elmalı Mahallesi'ndeyiz. Ormanlarla çevrili burası. Bir ressam ustalıkla yeşilin her tonunu kullanmış sanki gözlerimiz bayram etsin diye. Bahar düşmüş Elmalı'ya. Sarı çiçeklere değiyor yüzümüz. Tenha bir yoldan giriş yapıyoruz mahalleye. Kuş bakışı baktığımızda uzaklarda Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Seralar, ekili bahçeler. Oksijen deposu çam ağaçları sarmış dört bir yanı. Bu topraklı orman yolundan yürümek nasıl da güzel. Mahalle merkezindeki cami, güzel mimarisiyle ben buradayım diyor bize. Ağacın dibindeki bu ağaç bankta oturup bir şiir yazmaz mı insan? Denemeye değer. Buyurun bekleriz. Burası Beykoz.